Ve sevgili yay, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar, Haziran 2022 burç yorumları yay burcu için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım bu haftanın enerjisi Jüpiter'in kral ve kraliçeleri için bize neler anlatacak ve değnek onlusuyla başlıyor. Çekip gitmişsiniz sevgili yaylar ya da gidiyorsunuz. Sıkıntıları geride bırakıyorsunuz. Her şeyi geride bırakıyorsunuz ve gidiyorsunuz. Yolunuz, önünüz çok açık. Çünkü bir konuda artık hani bardak taşmış güzellerim ya da bir konuda gerçekten emek vermişsiniz, uğraşmışsınız. Artık hani o orada kalıyor ve siz yeni bir dünyanın kapılarını açıyorsunuz Haziran ayında. Çünkü değnek onlusu serisinin son kartıdır güzellerim. Evet, bu seri zordur. Özellikle de değnek dokuzlusu, sekizlisi, onlusu zor deneyimlenir ama onda artık zirveye ulaşır zorluk ve biter. Yani ne yaşıyorsanız şu an hayatınızda sıkıntılı olan şey Haziran ayında bunu arkanızı döneceğinizi ve yolunuza bakacağınızı söylüyor kartın mesajı. Çünkü sizi bekleyen kupa dokuzlusu, bu aşk hayatınızsa aşkta, iş hayatınızsa işte, kariyer ya da eğitiminizle ilgili harika haberler ve gelişmelerin olduğunu söylüyor. Ve değnek altılısı kartı güzellerim. Öyle mutlu olacaksınız ki bunu sadece siz değil, etrafınızdaki insanlar da görecek. Hatta diyecekler ki size, oh be sonunda şundan kurtuldun, şu bitti hayatından, gerçekten senin adına biz de çok sevindik diyecekler etrafınızda sizi seven insanlar. Ve bir ay kartı var güzellerim. Hala hayatınızda net olmayan bir şeyler var Haziran ayında da. Fakat net olan şey şu ki sıkıntılar, dertler bitti o konuyla ilgili. O konu her neyse. Ama hala bir şeyler önünüz net değil. Görmeniz gerekecek. Yine adım atmanız gerekecek. Yine bir şeyler yapmanız gerekecek olarak gözüküyor. Kafa biraz karışık. Fakat burada bir etki gidiyor hayatınızdan, çıkıyor gidiyor. Bu şimdi iyi niyetli olmayan bir insan olabilir. Bunun ortaya çıkması olabilir güzellerim. Belki de aşk hayatınızda şu anda birisi var ama bu kişinin size karşı duygularını, bakış açısını tam olarak anlayamadığınız için problem yaşıyorsunuz kendi içinizde. Diyor ki artık kafanız karışmayacak. Çünkü son noktayı koyuyorsunuz. O insanın belki de niyetini, derdini anlıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben seninle devam etmek istemiyorum. Bu kişi aşk hayatınızdaki birisi olabilir ya da arkadaş çevrenizden birisi olabilir sevgili yaylar. Çünkü sizi mutluluk bekliyor güzellerim. Güzel haberler bekliyor, güzel şeyler bekliyor. Duygusal anlamda da mutluluk bekliyor. Aşk hayatınızda o size bir şey katmıyorsa yeni birisini çekiyorsunuz çünkü duygusal olarak mutlusunuz. Hatta ondan kurtulduğunuz için daha da mutlusunuz diyebilirim sevgili yaylar. Peki devam edelim bakalım.
Kader Çarkı kartı Haziran 2022 Yay burcu. Her ne karar alacaksanız, her ne adım atacaksanız bu sizin hayatınızın devamında da hayatınızda olacak olan bir şey. Önemli bir şey olacak bu karar ve atacağınız adım. Çünkü bir sorumluluk alacağınızı söylüyor ve kader çarkı bu sorumluluğun sonunda sizin için bir mutluluk var, bir değişim, bir güzellik var güzellerim hayatınıza gelecek olan ve yıkılan kule, bir şeyler dönüşüyor, değişiyor. Eskisi gibi değil. Eskisi gibi değil, eskisinden daha iyi oluyor diyor. Ve ayaklarınızı yerden kesiyor diyor. O kadar ki mutlu oluyorsunuz. O kadar ki önünüzü görüyorsunuz güzellerim. Ve eğer kalbinizde şu anda duygusal olan birisi varsa, platonik olduğunuz birisi varsa özellikle de bu kişi yengeç, akrep, balık burcunda ya da yükseleninde birisi olabilir. Onunla aranızda sanki yeni bir sayfa açılıyor, güzel bir süreç başlıyor olarak gözüküyor. Ve buraya baktığınızda aslında bu daha önce de olabilirmiş. Yani daha önce de ikiniz bir araya gelebilirmişsiniz. Ama bir şekilde görememişsiniz. Ne siz görebilmişsiniz ne o. İkinizin çok uygun olduğunu birbirinize ya da şartlar denk gelmemiş sevgili yay. Ama Haziran ayında artık o doğru zaman geldi diyor kartın mesajı. Ve buraya baktığımda İmparatoriçe kartı, bu herhangi bir aşk değil. Herhangi bir böyle öylesine yaşayacağınız bir şey değil. Uzun vadeli, iki tarafında birbirini çok seveceği, iki tarafında birbirine aşkla bağlanacağı bir aşk diyor. Ve değnek ası kartı, ateş elementi. Bir kez başlıyorsunuz ve bunun devamı o kadar güzel gelecek ki güzellerim. Bir kez o adımı attıktan sonra, başladıktan sonra sanki aranızdaki tutku, güzel ilişki, güzel çekim giderek yükselecek, giderek artacak ve eninde sonunda çok güzel bir noktaya varacak. Güzel bir ilişkinin tohumunu Haziran ayında atıyor olabilirsiniz. Devam edelim. Yıldız kartı, istekleriniz, beklentileriniz, dilekleriniz. Azize kartı, A ve N harfi olan birisi olabilir isminde. Bu kartın üzerinde yazıyor güzellerim. Aslında sembol ama bana bunu çağrıştırdığı için A, N veya M, A harflerini çağrıştırdığı için size söylüyorum. Normalde tarotta biliyorsunuz ki harf verilmez. Belki bu harflerle ilgili bir isteğiniz, bir dileğiniz var. Bunun çok hızlı bir şekilde olacağını söylüyor. Hatta belli bir noktaya kadar çok yavaş gelmiş ama belli bir noktadan sonra sanki hızlanıyor. Bir anda bu kişiyi karşınızda görebilirsiniz. Bir anda aranızda bir çekim başlayabilir gözüküyor. Ve Aziz kartı, Para Kralı. Kariyerinizle ilgili, iş hayatınızla ilgili, özellikle de kendi işini yapmak isteyen arkadaşlarım ya da bir eğitim almak, kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarım varsa inanılmaz güzel bir fırsat var. Bunu değerlendirin. Burada bir sanki sizin hocanız olabilir bu kişi ya da size mentorluk yapan birisi olabilir ya da sizin yapmak istediğiniz işi yapan birisi olabilir şu an hali hazırda. Böyle birisinin desteğini alacağınızı söylüyor. Bu fırsatı değerlendirirseniz kariyerinizde önünüzün çok açılacağından da bahsediyor. Ve para üçlüsü kartı özellikle de Haziran ayının 3'ü, 13'ü, 23'ü bu tarihlere çok dikkat edin. Çünkü bu konularda elinize fırsatlar geçebilir. Bunları kullanın diyor sevgili yaylar. Ve evet, aşk hayatınız çok güzel olacak Haziran ayında. Hatta ayaklarınızı yerden kesecek harika teklifler alabilirsiniz. Böyle aklınızdaki kişi ya da şu anda bile aklınızda var olmayan ama Haziran ayında aklınızda olacak olan kişiyle çok güzel bir aşk görüyorum size sevgili yaylar. Şimdi Melysid kartlarımıza geçeceğim güzellerim. Buraya kadar hala abone olmadan dinleyen arkadaşlarım varsa aşağıdan hemen abone ola basalım. Çünkü benim güzel enerjilerim, biliyorsunuz ki güzellerim sadece abone olan arkadaşlarım için geçerli. Hemen abone olalım, güzel enerjileri çekelim ve açıyorum. Kalıcı olarak çalışabileceğin bir iş görünüyor senin için. İşle birlikte bir taşınma durumunda olabilir. Belki iş hayatına odaklanmış ya da taşınmayı düşünen arkadaşlarım varsa bu mesaj sizin için. Biraz uzaklaşmaya ihtiyacım var gibi görünüyor. Aklın karmakarışık olmuş. Yakın arkadaşlarına güzel bir tatil sana çok iyi gelebilir. Belki Haziran ayında böyle kısa güzel, keyifli bir tatile gitmek, günün stresini atmak için ya da kış aylarının yorgunluğunu atmak için çok iyi olabilir sevgili yaylar. Bazen kendini ıssız bir adada tek başına hissediyor olabilirsin. Bu doğru kişiyle henüz karşılaşmadığın için de ve o çok yakında hayatına giriyor diyor. Belki doğru kişi ne zaman gelecek diye soruyorsun kendi kendine ama bu kişi çok yakında hayatına geliyor ve ıssız bir adada gibi hissediyorsun. Yani kimse yok galiba benim istediğim gibi diyorsun ama merak etme, o kişiyi hayatına çekmek üzeresin diyor. Haziran ayı için zaten tarot da bize aşk gösterdi. Arkadaş çevrende bir değişim görünüyor. Hatta bu değişim yeni sevgilinin arkadaşlarıyla daha çok zaman geçirmek yönünde olabilir. Hani çıktı ya yeni birisi, belki onun ortamı hani senin de seveceğin insanlar, senin de anlaşabileceğin insanlarla olacak ve sen de hani onlarla zaman geçirmek isteyeceksin sevgili yay.
Ve bu senin joker kartın ve tüm destede sadece bir tane var. Şimdi şans seninle, konsantre olup dileğini dileyebilirsin. Şimdi güzel dileklerinizi dileyin bakalım sevgili yaylar. Şöyle bir evrene gönderin güzel duygularınızı, dileklerinizi. Tam zamanı diyor kartın mesajı. Ve o senin ruh eşin. O yüzden mutlaka tekrar gelecek. Belki aranızda bir çekim oluştu birisiyle. Ama bu çekim hani oluştu sonra kayboldu. Diyorsun ki hani ben çok yoğun bir şey, duygu hissetmiştim. O hissetmedi mi acaba? Aynı şeyi onun da hissettiğini, onun senin ruh eşin olduğunu ve o yüzden mutlaka tekrar bir şekilde hayatına geleceğini söylüyor kartın mesajı. Ve içindeki güzelliğin farkına var. Bazen kendine haksızlık yapıyor olabilir misin? Venüs'ün kalbi seninle diyor. Bazen kendini bazı konularda suçluyor olabilir misin sevgili yay? Sen olduğun gibi eşsiz, güzel ve özelsin. Bunun farkına var lütfen diyor. Venüs'ün kalbi seninle diyor güzellerim. Şimdi siz de diyorsanız ki eğer ben kendim için detaylı uzun sorular sormak, yorumlar almak istiyorum. O zaman aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru soracak arkadaşlarımsa sitemize üye oluyorlar. Sonra mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz güzellerim. Emre size yapmanız gerekeni söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanala abone olmayı sakın unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.